Gel bakayım, gel.
Mamasını verin bari.
Gel, gel. Abo, o.
Ne yapayım ben?
Gel, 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 gel.
Ellerini böyle atarak kız haber verir de onu severim ama bakmıyorlar işte.
<laughs> Kurban olurum seni yaradana. Gel bakayım, gel. Tamam, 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 tamam. He. Gidelim mi? Abla seni gördü. He. Gel.
Şilen.
<laughs>
Ha?
Acıkmış mı ondan mı?
Lan yiyecek
Acıkmış.
Olsun olsun, gel gel.
he.
Yapmasın.
Gel. Aman ne kadar iyiymiş.
Seviyorum ama korkuyorum.
Aman. Gel bakayım, gel bakayım, gel gel gel.
Sen bunu sahiplendirirsin abi.
<laughs> Hemen hemen inşallah inşallah.
Çok mutlu, çok mutlu. Maşallah, maşallah.
Haydi. Allah razı olsun ablam, işin rast gelsin.
Hadi götürelim.
Heh, ne senin adın?
Mamasını.
Heh.
Adını gayrı sen koyarsın.
<laughs> İşte buraya kadar geldik. Değil mi bebeğim? Hı? Gözünü hiç ayırmıyor. Korkma, tamam mı? Yasin amca. Her tarafı uyuz olmuş arkadaşlar. Her tarafı uyuz olmuş. Şunlara bakın. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Şöyle tüyleri falan. Bir avuç kafası var yani, siz anlayın, daha küçük. He. He. Gel, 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 gel. Şuna. Dur. Tamam. Tıraş ettiririz, tamam. Hadi bismillah diyelim, yolumuza çıkalım. İnşallah bunu bugün kliniğe ulaştırır mıyız? İnşallah.
Rabbim büyük bakalım. Saat, oo, saat iki olmuş. Hadi bakalım. Bebeğim. Bebeğim. Hadi bakalım. Gel, gel. Hadi yine. Hadi in aşağıya. Hı. Çiş yapacağım. Tamam. Hı. <laughs> Kurban olurum yaradana. Birazdan gideceğiz inşallah. Ee, dün çok yorulduk. Şuna, şuna bakın üzerine falan. Ay kurban olurum. Gel bakayım sen ne yapıyorsun? Ha? Şşt. Sen ne yapıyorsun? İyi karaböcük. Bunu da Ankara'dan iki abi istedi. Ayrı ayrı. Bir tanesi, yok ikisi de çok samimi. Şey, e, bir tanesi şey dedi. E, gelip almak istiyorum dedi. İnşallah bir fırsatını bulup. E, heh. <laughs> Ne hale gelmiş hale. Ay çok ayıp. Hı. Şuna hale. Hı. Ne o? Ee, birazdan çıkacağız arkadaşlar. Dinlendik. Bak. Ömer'in terlik kime çekmiş ki? Hı? <laughs> Ne diyorsun oğlum? Donundan haberin yok Ömer benim gibi. De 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 oğlum. De de de. Delin de. Delin. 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 Aman terliğe nereye gitti? Daha yabancı. Hah. Gel gel gel. Geldi. Ömer. Deldi. De, deldi Ömer'i var ya. Babasına çekmiş. Terlik işi bende.
Hı. Çok zor durumda. E şimdi arkadaşlar e, kliniğe ihtiyacımız yok. E, fakat yarın yola çıkması lazım. E, şimdi giderim inşallah. Bir altmış kilometre, altmış altmış beş kilometre. Geliş gidiş yüz otuz kilometre. Yani artık bunlar ufak. <laughs> yüz otuz yüz kırk ufak şeyler artık. E, ilaç da alması lazım. Hem tıraş hem ilaç. İç parazit, dış parazit, uyuz ilacı. Hı. Bu da dünkü. Gel, gel, gel. Koş, koş, koş. Buna çok üzüldüm dün. <laughs> Buna çok üzüldüm. Ama uyum sağladı çok şükür. Benden nasıl kaçtı, nasıl kaçtı. Sahibinin yanına. Heh. Heh.
Da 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 da.
De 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 oğlum.
Da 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 da.
<laughs> De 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 de. De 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 de. He? Kim? Ha burada burada anne. Gel. Gel bakayım. İş yapıyor. Hı. Hı.
Da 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 da.
<laughs>
Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
Gelin. Bu bulduğumda küçücüktü. Bu kadardı. Öldürmeyen Allah öldürmez işte. Heh. Ya çok istiyorum. <laughs> Golden'ın e, tüylerini kesmeyi çok çok istiyorum. İnanın az önce e, emanet şey aldım. E, tıraş makinesi aldım. Kesmedi. Onlarınki biraz farklıymış. Veterinere de götürüp kıyamıyorum. Anladın mı?
Da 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 da. Da da.
Nasıl? Hür olmak nasıl lan? He? Hür olmak nasıl? Çok küçük. Daha bunun tüyleri falan kesse varsa birazcık kalır. Hepsi üç kiloya var ya yok.
Ee, e, neden İzmir? Ee, yanlış anlamayın. Hiç kimse aramadı ee, ilk paylaşımımda. Ee, Ayşecik var sağ olsun, çok seviyorum onu İzmir'den. Ee, sabah e, paylaşımı görür görmez Yasin'cim onu bana gönder dedi. Çok üzüldüm zincirli olmasına dedi. Ee, e, inşallah mutlu olur. Evinde bakacak tabii. <laughs>
Sensin
Ta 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 ta. Ta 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 ta. Gel bakayım.
Da da da.
Ha.
Da da da.
Hı. Bizim.
Da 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 da.
Pişt, gel. Gel bakayım buraya. Allah korusun kaybolur da. Sağ selamet şeye versek. Nakile. Gel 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 gel. Şşt. Tırtıl. Buraya gel. Gel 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 gel. Gel. Ya. Geliyorum oğlum, dur.
Ee, merhabalar. Aksaray Ortaköy'deyim ben. Ee, Yasin'in kurtardığı canımızı aldık. Veterinerdeymiş, tıraş olmuş. Şu an biraz narkozlu. Anestezinin etkisinde. Dur anneciğim, dur anneciğim. Heh. Şimdi aldım. Yerine ulaştıracağım inşallah. Teşekkür ederim, sağ olun.
Kızım, Şirin. Nasılsın? Şirin. Gel. Buraya gel. Şirin. Gel. İyi. İyi misin? Hı?
Nerede kardeşlerin? He? Neredeler? Gel annem. Gel kızım. Gel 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 gel. Neredeler? Gel. Neredeler? Kızım neredeler sıpalar? Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Of of. Of çok şükür.
Gel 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 gel. Nereye gitti ki yaramazlar? Nerede yaramazlar kızım? Etrafa bakayım geleyim. Gel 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 gel.